1945 yılı, insanlık tarihinde bir dönüm noktası oldu. İlk atom bombalarının patlatılmasıyla nükleer çağ başladı. Bu yeni çağ, beraberinde eşi görülmemiş bir güç ve hayal bile edilemez bir tehlike getirdi. Atomu kontrol altına alma yeteneği, insanlığa kendini defalarca yok etme aracı verdi. Nükleer silah arayışı, İkinci Dünya Savaşı'nın gölgesinde başladı. Birkaç ülkedeki bilim insanları, atomun sırlarını çözmek için yarıştı. Bu yarışta Amerika Birleşik Devletleri galip çıktı ve 16 Temmuz 1945'te ilk atom bombasını patlattı. Birkaç hafta sonra ABD bu silahları Japonya'ya karşı kullanarak Pasifik'teki savaşı fiilen sona erdirdi. Nükleer çağın başlaması, uluslararası ilişkiler üzerinde derin bir etki yarattı. Nükleer silahlara sahip olmak, bir ulusun gücünün ve prestijinin önemli bir ölçüsü haline geldi. Bu silahlara sahip olan ülkeler, özellikle Amerika Birleşik Devletleri ve Sovyetler Birliği, dünya sahnesinde muazzam bir etkiye sahip oldu. Nükleer çağ hem umut hem de korkuyla damgalandı. Bir yandan nükleer silahlar büyük çaplı çatışmaları caydırma potansiyeline sahip. Karşılıklı imha korkusu, muhtemelen bir başka dünya savaşını engelledi. Öte yandan, bu silahların varlığı insanlık için varoluşsal bir tehdit oluşturuyor. Nükleer silahların yayılması, dünya genelinde güvenlik ve istikrarı tehdit ediyor. Bu nedenle, nükleer silahların kontrolü ve yayılmasının önlenmesi, uluslararası toplum için kritik bir öncelik haline geldi. Nükleer silahların arkasındaki bilimsel ilkeler, atomun kendi yapısında yatmaktadır. 1. yüzyılın başlarında fizikçiler, maddenin en küçük birimi olduğu düşünülen atomun aslında daha da küçük parçacıklardan oluştuğunu keşfettiler. Protonlar ve nötronlar olarak adlandırılan bu parçacıklar, atomun çekirdeğinde bulunur ve muazzam miktarda enerji içerir. 1930'ların sonlarında nükleer fisyonun keşfi, bu enerjiden yararlanma olasılığını ortaya çıkardı. Fisyon, uranyum veya plütonyum gibi ağır bir atomun çekirdeği parçalandığında meydana gelir ve muazzam miktarda enerji açığa çıkarır. Bilim insanları, bu sürecin eşi görülmemiş bir güce sahip bir silah yaratmak için kullanılabileceğini çabucak fark ettiler. Amerika Birleşik Devletleri tarafından İkinci Dünya Savaşı sırasında başlatılan çok gizli bir araştırma ve geliştirme programı olan Manhattan Projesi, fizik alanındaki en parlak beyinlerden bazılarını bir araya getirdi. Amaçları, Nazi Almanyası'ndan önce atom bombası tasarlamak ve inşa etmekti. Proje, Temmuz 1945'te başarılı Trinity testi ve ardından Hiroşima ve Nagasaki'nin bombalanmasıyla sonuçlandı. Nükleer silahların geliştirilmesi, anıtsal bir bilimsel ve mühendislik başarısıydı. Aynı zamanda nükleer çağı tanımlayacak olan derin etik ikilemlerin de habercisiydi.
Dünya Savaşı'nın ardından iki süper güç olan Amerika Birleşik Devletleri ve Sovyetler Birliği'nin hakim olduğu yeni bir küresel düzen ortaya çıktı. Bu iki ulus, Soğuk Savaş olarak bilinen 10 yıllarca süren jeopolitik bir rekabet içine girdi. Nükleer silahlar bu çatışmada merkezi bir rol oynadı. Atom bombalarının yıkıcı gücünü gösteren Amerika Birleşik Devletleri, kısa bir süre için nükleer silahlar üzerinde tekel sahibi oldu. Bu tekel kısa sürdü. ABD ile eşitliği yakalamaya kararlı olan Sovyetler Birliği, 1949'da kendi atom bombasını başarıyla test etti. Nükleer silahlanma yarışı başlamıştı. Büyük güç statüsünü korumak isteyen Birleşik Krallık, 1952'de nükleer silah geliştiren üçüncü ülke olarak bunu takip etti. Stratejik özerklik arzusu taşıyan Fransa, 1960 yılında nükleer kulübüne katıldı. Mao Zedong liderliğindeki Çin, 1964'te ilk başarılı nükleer denemesini gerçekleştirerek dünya sahnesinde önemli bir oyuncu olarak yerini sağlamlaştırdı. Bu beş ulus, Amerika Birleşik Devletleri, Sovyetler Birliği ve daha sonra Rusya, Birleşik Krallık, Fransa ve Çin, P5 olarak tanındı. 1970 yılında yürürlüğe giren Nükleer Silahların Yayılmasının Önlenmesi Antlaşması, NPT, kapsamında nükleer silah devletleri olarak tanınan tek 5 ülkedir. 4. Bölüm, Soğuk Savaş, Nükleer Çıkmaz. Soğuk Savaş, Amerika Birleşik Devletleri ile Sovyetler Birliği arasında yoğun jeopolitik gerilim ve rekabet dönemiydi. Her iki süper güç de, her biri diğerini defalarca yok edebilecek devasa nükleer cephanelikler topladı. Karşılıklı imha doktrini veya MAD, Soğuk Savaş stratejisinin temel ilkesi olarak ortaya çıktı. MAD, diğer tarafın yıkıcı bir güçle misilleme yapabileceğini bilmesi halinde hiçbir süper gücün nükleer saldırı riskini almayacağı fikrine dayanıyordu. Caydırıcılığın bu mantığı, korkutucu olsa da, muhtemelen ABD ile Sovyetler Birliği arasında doğrudan bir askeri çatışmayı engelledi. Soğuk Savaş, kritik anlar olmadan geçmedi. ABD ile Sovyetler Birliği'nin nükleer savaşa tehlikeli bir şekilde yaklaştığı 1962 Küba füze krizi, dünyayı felaketin eşiğine getirdi. Kriz diplomasi yoluyla önlendi, ancak nükleer çağda barışın kırılganlığının acı bir hatırlatıcısı olarak hizmet etti. Soğuk Savaş boyunca her iki süper güç de daha da güçlü ve sofistike nükleer silahlar geliştirerek amansız bir silahlanma yarışına girdi. Ayrıca dünyanın herhangi bir yerindeki hedeflere ulaşabilen kıtalar arası balistik füzeler veya ICBM'ler ve deniz altından fırlatılan balistik füzeler veya SLBM'ler dahil olmak üzere çeşitli teslimat sistemleri geliştirdiler.
5. Bölüm: Yayılma, nükleer silahların yayılması. 1970 yılında yürürlüğe giren NPT, nükleer silahların tanınmış 5 nükleer silah devletinden başka ülkelere yayılmasını önlemeyi amaçlıyordu. Antlaşma bu konuda nispeten başarılı oldu, ancak nükleer silahların yayılmasını tamamen durdurmadı. Hindistan, Pakistan, İsrail ve Kuzey Kore'de dahil olmak üzere birçok ülke, NPT çerçevesi dışında nükleer silah geliştirdi. Bu ülkelerin nükleer silah edinme kararları, güvenlik endişeleri, bölgesel rekabetler ve iç siyasi kaygılardan oluşan karmaşık bir etkileşim tarafından yönlendirildi. Nükleer silahların ek devletlere yayılması, bölgesel silahlanma yarışları, kazara veya yetkisiz kullanım ve nükleer terörizm olasılığı konusunda ciddi endişelere yol açtı. Uluslararası toplum, ihracat kontrolleri, yaptırımlar ve diplomatik çabalar da dahil olmak üzere çeşitli önlemlerle bu endişeleri gidermeye çalıştı. 6. Bölüm, İkinci Dalga, Hindistan, Pakistan ve İsrail. Hindistan, Pakistan ve İsrail, ikinci bir nükleer silahlı devletler dalgasını temsil ediyor. Bu ülkeler, bölgesel güvenlik endişeleri ve stratejik özerklik arzusu nedeniyle NPT çerçevesi dışında nükleer yeteneklerini geliştirdiler. Hindistan, 1974'te ilk nükleer denemesini gerçekleştirdi ve bunu barışçıl bir nükleer patlama olarak ilan etti. Bu hamle, büyük ölçüde Çin'in artan askeri gücüne bir yanıt olarak görüldü. Hindistan ile uzun süredir devam eden bir rekabet içinde olan Pakistan, 1998'de ilk testlerini gerçekleştirerek kendi nükleer silah programını geliştirerek yanıt verdi. İsrail, nükleer belirsizlik politikası izleyerek nükleer silahlara sahip olduğunu hiçbir zaman resmi olarak doğrulamadı veya reddetmedi. Bununla birlikte, İsrail'in Arap komşularından gelen algılanan tehditlere yanıt olarak geliştirilmiş sofistike bir nükleer cephaneliğe sahip olduğuna inanılıyor. Bu yeni nükleer güçlerin ortaya çıkması, küresel nükleer ortama karmaşıklık kattı. Ayrıca, NPT'nin nükleer silahları edinmeye kararlı devletlere yayılmasını önlemedeki sınırlamalarını da vurgulamıştır. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve yorumlarınızı bırakmayı unutmayın. Görüşlerinizi bekliyoruz.